Herkese merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün ne için karşınızdayım? Tabii ki bir LGS deneme çekilişi için sizlerin karşısındayım sevgili arkadaşlarım. Yaklaşık bir ay önce kadar bir çekiliş gerçekleştirmiş ve 3 öğrencimize LGS deneme kitabını ulaştırmıştık. Onun vermiş olduğu mutlulukla beraber Ramazan bayramında da yine bir çekiliş yapalım istedik sevgili dostlarım. Bugün ise yine bir LGS deneme kitabı çekilişi yapacağız. Altın Karma Yayınları'nın hazırlamış olduğu 10 adet genel deneme sınavının kitabını bugün sizlerle beraber çekiliş ile başlatmış olacağız sevgili arkadaşlar. Hemen detaylı bilgilerden bahsedelim. Sevgili dostlarım, çekilişimiz bugün yani 8 Nisan tarihi ile başlıyor ve 14 Nisan Pazar gününe kadar sürecek. 14 Nisan Pazar günü 18.00'da çekilişimize katılım süresi tamamlanmış olacak sevgili dostlarım. Bu süre zarfında yapmanız gereken sadece bu videonun altına çekilişe katılıyorum diye bir defa bir defa yorum yazmanız. Bir önceki videomuzda bazı arkadaşlarım hızını alamamış, 15-20 tane yorum yazmışlar. Ama arkadaşlar biz çekilişi yaparken şöyle bir kuralımız söz konusu. Hepsini bir defa yorum olarak kabul ediyoruz. Sistem onu bu şekilde ayarlıyor. O yüzden sadece bir yorum yazmanız yeterli. Çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. İstiyorsanız bazı arkadaşlarınızı da etiketleyip bu çekiliş videosundan, bu kitaptan faydalanmasını, yararlanmasını sağlayabilirsiniz. 3 adet deneme kitabını sizlerle hediye olarak paylaşacağız. Çekilişimizde 3 öğrencimize Altın Karma Yayınları'nın deneme setini hediye edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Hiç fazla uzatmadan videomuzun sonuna gelelim. Ne yapıyorsun? Hemen videonun altına, yorum kısmına çekilişe katılıyorum yazıyorsun ve 14 Nisan 18.00'ı bekliyorsun. Canlı yayınla kanalımızda çekilişimizi gerçekleştirip 3 arkadaşımıza bu kitabımızı hediye edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Bu vesileyle bu videodaki zaman dilimi ile beraber de bütün öğrencilerimin Ramazan bayramını kutluyorum sevgili arkadaşlarım. Ara tatili, Ramazan'ı en iyi şekilde değerlendirmeniz dileğiyle kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım. Görüşmek üzere.